Merhaba, Lezzetli Tencere kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık su böreği tadında harika bir şipşak tava böreği tarifim var sizler için. Bunun için önce sosunu hazırlayalım. Gerçekten bu sos içine yumuşaklık verecek ve lezzet verecek bir sos. Bir tane yumurtayı güzelce çırpıyorum. Ardından bir çay bardağı süt ve yarım çay bardağı da sıvı yağ kullanıyorum. Sıvı yağını çok fazla kullanmıyorum. Çünkü hem peynirlerin içinde de yağ oranı olduğu için ve kızartırken böreğimizi tavaya da yağ ekleyeceğim için çok fazla yağ kullanmıyorum. Bir yumurtayı güzelce çırptım. Yarım çay bardağı sıvı yağını da ilave ettim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra bir çay bardağı da sütü ilave ettim. Süt çok önemli, yumuşaklığını verecek olan sütü ve sıvı yağı mutlaka güzelce çırpalım. Ve bir miktar, bir kase kadar kaşar peyniri rendesi ve göz kararı olarak da maydanozla beyaz peynir kullandım. Şöyle 6 veya 8 tane de kuru yufkam var. Köy yufkası kullandım.
Tavamın altını yakmadan önce şöyle bir tepsiye su aldım.
Yufkacılarda mevcut sevgili dostlarım.
Suyla ıslatılacak çünkü her birini suyla güzelce ıslatıp ondan sonra tavaya alacağız sevgili dostlarım. Şimdi tavamın altını yakıyorum. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağını şöyle boşaltıyorum. Hemen her tarafına gelecek şekilde yapıyorum. Daha sonra yufkaları ıslatıp, bunlar kırılabilir, hiç sıkıntı değil. Şöyle hafifçe ıslatalım. Daha sonra tavaya yerleştirin. Şöyle süzerek fazla suyunu alarak tavaya yerleştirin. Tavanın altını kısalım. Hızlıca şöyle ıslatıp koyalım. Boşluk kalan yerleri şöyle doldurun sevgili dostlarım. Daha sonra sosunu vereceğiz. Çünkü aşağıya sosu akmasın. Şöyle iki kat yapalım. İlk önceki alttaki kısma iki kat yapalım ki sosları akmasın tavamıza. Böyle ortasına da yaptıktan sonra hemen sosunu vereceğim. Bu sos çok lezzet katacak. Bolca hazırlamış olduğum sostan koydum. Tekrar hemen bir kat daha yapacağım. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. 4 yufka arasına peynirini koyup 4 yufka da üstüne koyarak o şekilde 8 kattan veya 6 kattan böreğinizi hazırlayabilirsiniz.
Ben 3-3 yapacağım. 6 kat yapacağım. Hemen yine sosundan veriyorum. Peynirini vereceğim. Önce şöyle maydanozluyu yapacağım. Ondan sonra da kaşar peynirini diğer kata serpiştireceğim. Bir yandan altı kızarıyor sevgili dostlarım şu anda. Şimdi hemen üzerine maydanozlu peynirin üzerine bir kat daha yaptım. Şimdi kaşar peynirini ilave ediyorum. Bol peynirli şöyle güzel bir kahvaltılık tavada şipşak börek oldu sevgili dostlarım. Üzerine şimdi birazcık daha sosundan ekleyeceğim. Tekrar sosundan veriyorum. Kapağı kapalı bir tava tercih ederseniz daha rahat olur. Özellikle hamsi tavasında yapmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Şimdi üzerine diğer yufkalarımı kapatıp kısık ateşte şöyle 7-8 dakika kadar kızartacağım. Alt kısmını daha sonra çevireceğim. Kapağını kapatmadan önce şöyle yağlıyorum ki üzerine yapışmasın sevgili dostlarım. Birazcık buna, birazcık da çevireceğim kapağı yağlıyorum. Rahatlıkla çevirebileyim diye. Kendi halinde kısık ateşte biraz kızarsın altı. Şimdi çeviriyorum. Şöyle bir bakıyorum. Altını biraz yağlıyorum. Eğer sizin tavanız yapıştırmıyorsa sevgili dostlarım çok fazla yağ kullanmanıza gerek yok. Benimkisi biraz eski bir tava olduğu için ben biraz yağ kullandım. Şöyle kapatıyorum. Aynı şekilde diğer kısmında kızarana kadar. Sevgili dostlarım böyle çevire çevire güzelce pişirelim. Şu an bence pişti. Altını kapatıyorum. Servise hazır. Hemen şöyle çıtır çıtır bir dilim kesiyorum sevgili dostlarım. Yanında da çay, kahvaltıya şipşak güzel bir tarif oldu. Deneyeceklere afiyet olsun.
Yeni tarifler için takipte kalın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.